Sıcak bir mevsimin adı dediler benim için anne. Çok ezdiler, ne çok üzdüler beni bir bilsen. Zamanında yoksundum, kimseler bilmezdi. Biraz talihsiz olsa da adım, kimseye hesap soramadım. En ağır yarayı alsa da kalbim, sus dedin, sus dedin hep anne. Hep sızladı sol yanımda bir yerlerim. Kimseler bilmedi aslında. Hem öksüzdüm hem de yetim. Sıcacık bir tebessümdü belki. Sevdalarımdan beklentim. Acıları avuçlarımda biriktirdim. Yut dedin, yut dedin anne. Bir çöl ortasında kaldım. Şimdi bir yudum su istesem verenim olur mu ki? Dört bir yanım bilindik yüzlere çevrili. Hangi yana dönsem oluk oluk kan sızıyor yaralarımdan. Bir açıp baksalar kalbimi, kalbim ağlıyor anne, kalbim ağlıyor. Güneşi unuttum dömde, ay hiç doğmuyor doğduğum şehirde. İnadına hep kış mı mevsimler, hiç gelmez mi gönlüme bahar? Oysa hani baharda doğmuştum ben. Söyle güllere anne, açmasınlar. Söyle güllere kokmasınlar. Hep dallarında solsunlar. Ben solarken onlar bana hiç acımadı anne, acımadı. Acılarımı sevdim yıllarca.
Toprağa gömdüklerimi saymıyorum bile. Umut rüzgarları esmezken gönlüme, boyun büktüm yine. Ezberimde kalan her şey. Kalbim ağlıyor anne. Yalnızlığımın masesinde hiç büyümemeyim dedim. Olmaz dedi hayat. Peki ne suçum vardı anne? Kalbim beni düşman etti kendine. Şimdi sıralasam sana, yine sus dersin bana. Bu defa susturma beni anne. Bırak konuşayım. Bir kez, bir kez de ben anlatayım. Halden anlamaz yüreğim. Çok hasta anne, çok hasta. Dokun uzaklardan bana. Hadi dokunsana bak. Kalbim ağlıyor anne, kalbim ağlıyor. Bir ip çeksem boğazıma. Ben ölüyorum anne, ben ölüyorum anne. Ölüyorum işte. Bu şiir Yusuf'a armağan olsun.